Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi Başkanım, öncelikle hayırlı olsun. İki önemli sponsorluk anlaşmasına imza attınız ama başkanım, taraftarların tabii ki en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de kombine konusu. Özellikle sezon başlarında kulüpler için de çok büyük bir nakit kaynağıydı. Kombinelerle alakalı hem taraftarların hem spor kamuoyunun çok büyük bir merakı var. Sizce nasıl bir süreç bizleri bekliyor? Taraftarlar tribünlerde olabilir mi? Tabii ki pandeminin nasıl gelişeceği de soru işareti ama bu konuda görüşmeler ya da gelişmeler ne boyutta başkanım?
Şimdi biz <clears throat> kombinelerle ilgili start almak istiyoruz ama maalesef kombine de aracı olan kuruluşumuz bunun maçlar oynanmadığı takdirde tekrar iade talepleri olacağını ve bu nedenle buna izin vermiyor. Zorluk çıkartıyor. Oysa bizim sözleşmemizde gerek kombine gerek locada maçlar oynanmadığı takdirde hiçbir hak talep etmeyeceğine dair taraftarımızın taahhüdü var. Yani hukuken hiçbir sorun çıkmayacak. Diğer kulüpleri bilmiyorum. Ben Galatasaray için konuşuyorum. Maalesef burada bir hukuksal tavır alıyor. Bunu aşmaya, çözmeye çalışıyoruz. Loca satışlarını yapıyoruz. Sevgili yönetici arkadaşlarım ve bizler sabah akşam çalışıyoruz. Ben bu vesileyle daha maçların seyircili seyircisiz ki büyük olasılık belli bir oranda seyircili oynanacak. Olasılık diyorum. Oynanacak. İnşallah öyle olur. Belli yani temizlik, mesafe ve hijyen şey içinde, maske içinde inşallah olur ama buna rağmen taraftarımız özellikle loca sahipleri yeniliyor. Yeni localar alıyor. Bayağı da loca sattık.
Daha yok, taahhüt ediyoruz, daha şey yapmadık başkanım.
Doğru mu? Ama resmi olarak satmadık. Ben taraftarımıza buradan da bu vesileyle de çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, öncelikle hayırlı olsun yeni sponsorluk anlaşmanız. Zafer Bey'e de bir sorum olacak ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Cezayir basınında bugün Sofiane Feghouli ile alakalı bir haber çıktı.
Hayır.
Ve şöyle belirtildi: Nisan ayından beri maaşın ödenmediğini ve Feghouli'nin bu konuda FIFA'ya bir başvuruda bulunduğu şeklinde bir haber var. Gerçekliği yansıtıyorum. Öncelikle bunu sorayım. Bir de zannediyorum geçtiğimiz sponsorluk anlaşmasında 4 isimden bahsetmiştiniz. Galatasaray'ı zorlayan 4 isimden. Onlardan biri midir Feghouli?
Ben özür dilerim. Adınızı ve gazeteyi alabilir miyim?
Gürkan Ak, NTV.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, o yazıyı ben de okudum. İlettiler arkadaşlar. Yazı yanlış. Nisan'dan beri ödememe diye bir durum yok. Zaten öyle olsa otomatik 3 ay geçtiği için fesih hakkı doğar. 2 ay artı 1 ay ihtar süresi. Yani Cezayir gazetesinin bunu yazması bu haberin doğru olduğu anlamına gelmez. Onlar da senin benim gibi gazeteciler. Bizim gibi. Şimdi yanlış yazabilir, yanlış bilgi alabilir. İki, ben kontratlı hiçbir futbolcumun aleyhine konuşmam. Ben sadece 4 tane bizi yordu dedim, o kadar. O yoranlar Galatasaray'ın kontratlı futbolcusu olduğu sürece bu konuda benden bir beyanat beklemeyin. Aktifimizdeki bütün sporcular değerlidir, değer sahibidir. Görüşmeler sürüyor. Teşekkür ederim.
Başkanım, Serhan Türk Demirören Haber Ajansı. Transferlerde son durum nedir başkanım? Bir de sürekli Falcao'nun indirimi yapıldığı, Feghouli'nin indirim yaptığı konuşuluyor. İlk ağızdan sizden öğrenebilir miyiz? Bir de ikinci olarak da şunu sormak istiyorum. Mensah transferi çok konuşuldu. Mensah transferinin Galatasaray tarafındaki ne konuştunuz, ne ettiniz? Kayserispor Başkanı neler konuştunuz? Açıklar mısınız?
Aslında güncel ikinciden başlayayım mı? Şimdi arkadaşlar ben hiç konuşmadım. Kulüpler Birliği'nde de sözünü ettiğiniz kulübün, Kayserispor'un başkanını tabii ki görüyorum. Ama ben yaşantım boyunca hiçbir transfere direkt girmedim. Ne oturdum menajerlerle konuştum ne de futbolcularla. Benim böyle bir tarzım var. Soyunma odasına da girmem daha önce. Ne de takım otobüsüne giderim. Galatasaray'da böyle bir kültür var. Bu konuda ilgili arkadaşlarımız var. Onlar gereğini yapar. Şimdi o söylenen futbolcu ile ilgili ben de şaşkınlıkla izledim. Ben de sevgili Abdurrahim'le Yusuf Bey'le istişare ettik. Ya nedir bu olay? Ben de merak ettim. Şimdi öğrendik ki değerli arkadaşlar bizi suçlamışlar. Belgeli hepsi. Efendim izin almadan futbolcuyla görüştünüz. Bir baktık ki tam tersi, futbolcu bizimkileri aramış. Mesaj. Peki bunu geçtik. İki, bizim bir teklifimiz yok. İki, arkadaşımız arıyor. Diyor ki Beşiktaş'la anlaştığı haberleri var. İzin de istiyor. Görüşelim futbolcuyla diye. Çünkü futbolcu istiyor görüşmeyi. Diyor ki hayır, biz sözünü ettiğiniz takımla hiçbir anlaşma yapmadık. Sizden de teklif bekliyoruz diyor. Bu.
Bana geldiler bu aşamada. Nedir olay? 2.800 ödenecek. Efendim bilmem ne. Bir sürü para. Ya bizim öyle bir paramız var. Biz belki mali anlamda sportifte olduğu gibi en iyi durumdayız. Ama bizim sokağa atacak kuruşumuz yok. Kuruş yok. Atamayız. Biz bugün 493 milyon TL harcama limitine sahipsek 2 yıldır yaptığımız tasarruflarla bu noktaya geldik. Başkaları sıkıştıysa paraları Leyla'ya bastığı için bu duruma geldiler. Hem sen paraları bas, harca, sonra da gel param bitti bana limit arttırımı verin. Ve Galatasaray burada oyun bozanlık yapıyor. Hayır diyor. Evet, hayır diyorum. Sen sadece değerli rakip kulüplerimizin yöneticisi değilsin. Sen aynı zamanda Türk sporunun temsilcisisin. Ben sadece Galatasaray'ı temsil etmiyorum. Örnek olmalıyım ben Türk sporuna, Türk futboluna. Ben har vurup harman savurmayı bilmiyor muyum? Ben de biliyorum geçmiş yönetimler gibi 172 milyon avro harcamayı. Çarpın 8'le ne yapıyor? Bu borçları ödüyoruz biz hala. Vergisinden futbolcusuna. Hala temizleyemedik. Ben bütün rakip kulüplere en az kendim kadar saygı duyuyorum. Ama kimse bizi har vurup harman savurmaya hem alet edemez, başkalarına da alet olmayız. Biz Galatasaray'ız. Biz örnek olmak durumundayız. Belli bir kültürden geliyoruz. Bir de bakıyorum kaç gazeteci var burada? Şunu unutmayın, biz Mensah'a teklif vermedik. Abdurrahim aradı. Değerli rakibimiz Beşiktaş ismi ilgileniyorsa biz çekiliyoruz dedi. Bizim tarzımız budur. Biz fiyat yükseltmeye kim olursa olsun araya girmeyiz. Bunu diğer kulüpler bilir. Bir tanesi desin, Sayın Başkan teklif verdin diye. Bir tanesi desin. Oysa bizde yazılı belgeler var. Biz kimseyi utandırmak istemiyoruz. Biz Mensah'a başarılar diliyoruz. Sevgili Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz. Kayserispor'umuza başarılar diliyoruz. Ama bize yok 10 milyona, biz onda birini belki düşünürdük. Yani yok, harcayamayız biz. Paramız var. Ama harcayamayız. Biz gelecek kuşakları, gelecek yönetimleri düşünmek durumundayız.
Ha bu arada beceriksiz yönetim desin. Çok beceriksiz. Eğer beceri har vurup harman savurmak ise biz beceriksiz. Değerli arkadaşlar, kaç gazetecisiniz diye sordum. Çok özür dilerim hepinizden. Siz şeffaflığı seviyor musunuz? Açık ve net olmayı, dürüstlüğü yani. Bir kaleci alıyoruz, 400 bin euro.
400 bin, 4 milyon TL, euro değil. 400 bin euro. Evet.
Çarpıyorlar 2 ile 8 milyonu sokağa attınız. Ya bu ligin en iyi 10 kalecisinden birisin. Adamı 400 bin alıyoruz. Ne beceriksizliğimiz kalıyor ne şeyimiz. Bu kadar kırılgan olur mu ya bir taraftar kitlesi? Bütün taraftar değil. %80'i 90'ı çok sağlam. Ama böyle bir kırılganlık olur mu değerli arkadaşlar? Şimdi soruyorum, dürüstlük bölümüne gelelim. Şeffaflık, samimiyet ve siz medya mensupları. Ben Galatasaray muhabirlerinin çoğuna bakıyorum. Bir de rakip taraftar, rakiplerimizin muhabirlerine bakıyorum. Ya adamlara helal olsun. Ölümüne savunuyorlar. Aynı bizim divanda olduğu gibi çıkıyor bizde 20 kişi biliyorsunuz. Bize ağzına geleni söylüyor. Öbür tarafa bakıyorum 20 kişi alkışlıyor. Vallahi insan yani kıskanmıyorum ama gıpta ediyorum bazen. Tabii ki beni boş övmelere, kof övmelerden yana değilim. Beni eleştirsinler, bizi eleştirsinler. Bizi devamlı eleştirsinler. Belki de bizi bu diri tutuyor. Belki de bu hastalıklarla bunun için mücadele direnci ve gücü buluyoruz. Ben eleştirenlere hiçbir şey demiyorum. Ama gelelim asıl soruma. Değerli basın mensubu arkadaşlar, her biriniz bir kuruma aitsiniz. Siz hiç Galatasaray ve Trabzon hariç ligdeki kulüplerin şu futbolcuyu şuna sattık, şu futbolcuyu şuna aldık, şu yıl şu, şu kadar dolar, şu kadar euro, şu kadar TL ödenecek diye size yani kamuoyuna açıklamasını gördünüz mü? Ondan sonra 2 sene harcayıp UEFA'dan, TFF'den men yiyince, puan silme gelince vay bu haksızlık, biz bilmem şuyuz, bize kimse ceza veremez demesini nasıl karşılarsınız? Ben soruyorum.
Eğer biz Galatasaray'da bir tane futbolcunun eksik bildirelim veya bildirmeyelim, bizi ertesi gün indirirler. Ben öbürleri de indirsin demiyorum. Ama siz nesiniz? Medyasınız. Nedir medya? Aracı kurum. Kimin aracısınız siz? Doğrunun, düzenin, halkın. Niye sormuyorsunuz? Burama geldi, kusura bakmasın. Satan söylemiyor. Alan da yazmıyor. Yıl sonu bilanço çıkıyor, zarar. Harcama limiti eksi çıkacakmış. Deniz bitmiş. Biter tabii. Niye bastırsın Leyla'ya? Bastırma. Ben bilmiyor muyum? Değerli arkadaşlar, çok özür dilerim. Ama realite bu. Realite bu. Acı gerçek. Birinci soru neydi? Değerli arkadaşlar, 4 kişi hariç, bunları ileride hatıralarımda bahsederim. Ya da ayrılınca bizden. Bahsetmem. Aslında İngilizler çok iyi yapıyor. Herkes hatırasını yazıyor ama biz maalesef geçmişi hiç paylaşmıyoruz. Kol kırılır yen içinde diyoruz. Ama şu anda öyle gerek. Şu kadar ipucu. 4'ün ikisi bizde değil şu anda. Şimdi değerli arkadaşlar, sağ olsun bütün futbolcularımız, ki Abdurrahim Bey'e, Yusuf Bey'e, Doruk'a, herkese tek tek teşekkür ederim. %15 indirim yaptılar. Bunu tek yapan da ilk ve tek Zafer Bey'in dediği gibi ilklerin ve enlerin takımı Galatasaray. 4 kişi imzalamadı ve bizimle papaz oldular. Olabilir. Biz de papaz olmasını biliriz gerektiğinde. Problem yok. Onu demek istiyorum. Futbolcular gereken indirimi yaptılar. Ben bütün futbolcularımıza, ismini söylediğiniz Feghouli Belhanda dahil çok teşekkür ederim. Bizim kontratlı futbolcularımız hepsi değerli. Teknik kadromuz inşallah en iyi şekilde de onları antren ederek yine şampiyonluğa ulaştıracak bizi inşallah.
Habertürk Erhan Kanadı Güzel Başkanım'dayım. Öncelikle hayırlı olsun anlaşmanız. Şunu sormak istiyorum. Tabii siz şimdi indirimlerden bahsediyorsunuz. Geçtiğimiz yıllara göre siz geldikten sonra sürekli bir eksilme var her yıl. Bu yılda limit 493 milyon sapma bedeliyle birlikte ki geçen sene maaş bütçesi 57-58 milyon euro civarındaydı. Tabii siz limit burada diye limitleri zorlamayı seven biri değilsiniz. Altına inmeye çalışacaksınızdır. Bu sezonki maaş bütçesini ne seviyeye, çünkü oyunculardan da indirim talep ettiniz. Ne seviyeye çekmeyi planlıyorsunuz?
Bilanço olarak? Ayrıca Seri ve Lemina konusu gündemde şu anda. Seri ve Lemina tekrar kiralanacak mı? Teşekkürler.
Vallahi biz 40 milyonluk bir hedefimiz var. 40 milyon avroluk. Bunu tutturmaya çalışıyoruz. Vergi dahil inşallah tutar ama en efektif kadroyu da oluşturmaya çalışıyoruz. Teknik kadromuzun talepleri var. Lemina da aynı kadronun talebi içinde. Ben geçen toplantıda sanırım yanlış bir şey oldu. Lemina o anda gündemde değil, gündemde şu anda. Olur, olmaz. Önemli olan burada Galatasaray'ın menfaatleri. Galatasaray'ın menfaatlerine ve politikasına sözünü ettiğiniz mantıklı daralma ve optimum daralma içindeyse biz her futbolcuyla görüşürüz. Biz tekrar ediyorum, bütün futbolcular önce Galatasaray'a gelir, Galatasaray'la görüşür. Galatasaray anlaşmaz ise, bakın dikkat edin sözcüğüme, Galatasaray anlaşmaz ise başka takımlara gidebilir. Kaç katına? O da o menajerlerin becerisi, bizi ilgilendirmez. Evet, teşekkür ederim.
Nevzat Dindar, Milliyet. Başkanım, az önce söylediniz, paramız var ama işte har vurup harman savurmuyoruz. Kaan Ayhan da çok konuşuldu şimdi Mensah ama gerçi öncesinde Kaan Ayhan çok konuşuldu. Kaan Ayhan transferinde Galatasaray'ın parayı denkleştiremedi. Yani oyuncunun çıkış maddesi olan 2,5 milyon euro ya da 2 milyon euro denkleştiremedi. Bu yüzden transferin gerçekleştirilemediği eleştirisi gelmişti. Neydi yaşananlar başkanım? Yani gerçekten Kaan Ayhan'ı o gün için para denkleştirilemedi mi yoksa başka bir şey mi oldu? Teşekkürler.
Evet, teşekkürler. Soru sorma özgür, cevap vermeme de özgür. Başka soru?
Sayın Başkanım, TRT Spor Erman Görünüşen, öncelikle hayırlı olsun diyelim sponsorluk anlaşması. Seri ve Lemina ile ilgili az önce gündemde diyerek bir değerlendirmede de bulundunuz. Bu oyuncuların dışında başka bir orta saha transferi olabilir mi? Bir de şunu sormak istiyorum. Son günlerde çok konuşuluyor. Mehmet Ekici'nin Fenerbahçe ile sözleşmesi bitti. Mehmet Ekici de gündemde olabilir mi siz? Çünkü açıkça dile getiriyorsunuz isimleri. Bu oyuncuyla ilgili bir girişim var mı, olacak mı? Teşekkürler.
Şimdi Galatasaray <clears throat> önemli bir cazibe merkezi. Dünyada interaktifte ilk dörtte. Dünyada. Dünyanın sayılı kulüplerinden birisi. Tabii ki Görüşmeler oluyor. Her futbolcuyla geliyorlar. Bizim özellikle aradığımız bir futbolcu yok ama tabii ki teklifler geliyor. Galatasaray çıkarları doğrultusunda ne gerekiyorsa yapılır ama dediğiniz isimlendiremem. Benden isim istemeyin. Heyetimiz, Abdurrahim Beyler görüşüyor. Final noktaya teknik heyetimiz, scout ekibimiz artısını, eksisini görüşüyor. O noktaya geldiğinde sizi bilgilendiririz.